Al canım.
Sağ ol. Günaydın. Kızım, o peynirler bitecek. Hayatım, dün gece her şey harikaydı. Her şey için teşekkür ederim. Çok yorulmuşsun benim için.
Yok, tek başıma yapmadım zaten. Kızlar da çok yardım etti. Ama Derin olmasa, Derin o şarkıyı bestelemese bu kadar güzel olmazdı.
Sağ ol kızım. Sağ ol.
Al, al bakayım sen bunu.
Anne başına ne oldu?
Hiçbir şey. Yanlışlıkla vurmuşum hayatım.
Benim çıkmam lazım. Var mı isteğin olan?
Yok babacığım.
Artık görüşürüz.
Görüşürüz hayatım.
Görüşürüz hayatım.
Şeyi unuttum. Şu adamlara söyleyeyim de süsleri katlayıp kaldırsınlar.
Resmen planı mahvettin. Hayır anlamıyorum. O kadar peşimde koştun, şimdi niye vazgeçiyorsun? Bir de ortadan kaybolmak nedir ya? O kadar aradım, niye açmıyorsun şu telefonunu?
Midem kötü oldu. Anlamıyor musun?
Ya sen nasıl bir yalancısın ya? Ne hastalığı, oradan kaçmak için uydurdum. Ben bunu anlamadım mı?
Tamam uydurdum. Uydurdum da ne oldu? Eve gittim.
Tamam da niye?
Açıklayınca ne olacaktı ha? Annen babandan asla vazgeçmez. Hele benim gibi bir gençlik hatası için. Partide böyle bir çıkış yaptık diye küçük duruma düşen biz olacaktık. Bir şey değişmeyecekti benim için. Köşeye atılan yine ben olacaktım yani.
Doğru, haklısın. Peki bir önerim var mı?
Olaya damardan girmemiz lazım. Böyle naif hareketlerle bir yere varamayız biz. Bu adamı acı çektirmemiz lazım, anlamıyor musun? Parasını, gücünü, ne bileyim işte her şeyini elinden almamız lazım yani. Zaten sen de bunu istemiyor musun?
Ay şekerim resmen davul gibi germişler kadını. Ay ben böyle kötü bir ameliyat görmedim.
Ay çok fenaydı. Gerçekten kadının bir ara şurasından salyası aktı. Ne yapacağımı, ne diyeceğimi bilemedim.
Ay kocası sekreteriyle Maldivlere gitmiş ya. Kadının dengesi şaştı hayatım.
Ay yazık. Starecim bu arada sizin adamlar inanılmazdı. Gerçekten çok teşekkür ederim. Yani resmen geceyi kurtardılar.
Ay rica ederim şekerim, rica ederim.
Peki sen ne yaptın?
Neyi?
Ay ne olacak Yasemin? Çiçekler, çilekler, gece işte.
Ay evet anlatsana asıl havadisler sende.
Ben, şimdi biz... Pardon bir kapı çaldı.
Buyurun. Merhaba. Merhaba. Ben Yasemin Hanım'ın elbisesini getirmiştim. Evde mi acaba kendisi? Hı hı. Buyurun.
Aa, Bahar gelmiş.
Merhaba. Kusura bakmayın. Ben dün gece rahatsızlanıp erken ayrılınca elbiseyi bırakmayı unutmuşum.
Evet evet biz gördük. Fena oldu kızcağız.
Ay hiç önemli değil. Şimdi iyi misin?
Dinlendim, iyiyim. Teşekkürler.
Hiç de acelesi yoktu vallahi hasta hasta. Filiz Hanımcığım şunu alıp bir yukarı çıkarabilir misiniz? Biz de şimdi çay içecektik. Buyurun siz de.
Ben rahatsız etmiş olmayayım. Aa, bu arada aceleden bunu da vermeyi unutmuşum. Murat Bey'in doğum günü için.
Ay çok kibarsın Bahar'cığım. Israr ediyorum. Gel ne olur otur bizimle hadi.
Ay buyurun oturun lütfen. Acele işiniz mi var? Ay biz de ne güzel kaynatıyorduk şurada. Hem sizi de tanımış oluruz.
Peki. Madem ısrar ediyorsunuz.
Şş, alo. Dalıp gitti yine, ne düşünüyorsun?
Hiç. Hiçbir şey.
Hadi kalk, Figen Hoca geç kalanı almıyor derse. Kadın bana taktı zaten kafayı. Parmakların olmuyor deyip duruyor. Geçen gün çalışırken böyle resmen elim kilitlendi. Ama mezuniyet parçasını öyle bir oturttum ki kadının dibi düşecek. Hadi ne bekliyorsun?
Ben derse gelmeyeceğim ya.
Neden?
Midem bulanıyor. Ya çok iyi hissetmiyorum da kendimi. Eve gidip azıcık dinleneyim.
Tamam sen bilirsin. Ben kaçıyorum o zaman.
Aa, ne güzel sürpriz bu.
Sürpriz falan değil, sen de çok iyi biliyorsun. Hadi hastaneye gidiyoruz.
Benim dersim var ama.
Derin, randevuyu aldım bile. Artık çok geç. Yani bu işten kaçarın yok. Ayrıca gerekirse hocana ben rapor bırakırım. Hadi. Hiç o güzel suratını asma. Hadi.